Problemin kadınlarda olduğunu biliyorum. Kadınların kilit noktası olduğunu, başlangıç noktası olduğunu farkındayım ve zaten bu yüzden kadın platformu kurdum. Çünkü kadın mutluysa ve kadın tatminse doğru ve mutlu ve güzel bir çocuk yetiştiriyor. Ve bu bir erkek de olabilir, bir kadın da olabilir. Çünkü yetiştirdiğimiz çocuğu bir iyi bir erkek çıkaracaksak da biz kadınlar yetiştiriyoruz, iyi bir kadın çıkaracaksak da biz kadınlar yetiştiriyoruz.
Zamanında atalarımız söylemiş. Yuvayı dişi kuş yapar diye.
Evet. Bir yuvayı dişi kuş yapar. Okey. Burada hemfikiriz seninle. Kesinlikle bizim kadınımızın, bizim coğrafyamızın kadınının mutsuz olduğuna kesinlikle katılıyorum. Ama bunu kadının üzerine bir sorumluluk, bir suç, bir yargılama olarak yapıştırmayı doğru bulmuyorum. Çünkü hikaye bozuk. Satılmış, tecavüz görmüş, aşağılanmış, okutulmamış, eril güç tarafından son derece ikinci sınıf bir vatandaş olarak görülmüş bir kadın topluluğundan bahsediyoruz. Orta Doğu ve bizim topluluğumuzdan. Yani kadını bir yere, oysa ki biz Türkler, gerçek Türk boylarında kadın hatun, kadının sözü geçiyor. Hala Anadolu'da bazı evlerde kadın egemen topluluklarımız, gruplarımız var.
Hanım sözcüğü nerede?
Hanım söz, evet hanım. Ben Mersinliyim. Mersin'den bu tarafa Çukurova'ya geç. Adana bölgesinde hanım söz geçer. Bu tarafa git. Anamur yani Mut tarafı vesaire, ben de yürüyüm. Yörüklerde de hanım sözü geçer. Tamam mı? Ama hanım sözü demek kadının üstüne yüklenen o ayıp, günah, yasak gibi kavramlarla, evet inançlar söylediğin gibi devreye giriyor olabilir. Kavramlarla veya kocana sahip çıkmalısın. Koca, kocanı, kocana odaklı olmalısın. Çocuğuna değil, kocana odaklı olmalısın. Sözleriyle büyüdük ya biz. Çünkü eğer ki sen kocana odaklı olmazsan kocan kaçar gider, elinden kaçırırsın. Bizde çok acayip kelimeler var Ali Bey. Biz çok enteresan cümlelerle büyüdük. O yüzden de kadın merkezine çocuğunu değil kocasını aldığında, beklentisi yüksek olduğunda, kocasından da beklediği şeyi alamadığındaki alamayacak. Niye alamayacak? Çünkü vermesi gereken kendisi. Yani sevgiyi, şefkati verecek, ondan da ilgi alacak. O sevgiyi, şefkati karşıdan almaya çalışıyor. Karşısı nereden alacak? Dışarıdan alamaz. Dışarı odaklı eril. Dolayısıyla ortada bir yanlış var. Ve orada bir mutsuz çocuk kavramı ortaya çıkıyor. Senin o anlattığın az önce uçaktaki. Yaramaz, ilgi çekmeye çalışan, değil mi?
Sevgisi görmemiş.
Sevgi, sevgi görmemiş. Şeye katılıyorum. Bizim coğrafyamız sakin değil.
Çocuk sevmeyi de bilmiyor.
Erkek de bilmiyor.
Tam coğrafyamız bilmiyor zaten işte. Biz şımartıyoruz.
Bilmiyor.
Ya şımartıyoruz ya baskılıyoruz.
Ben hatta şundan şüphe duyuyorum artık. Bence bizim coğrafyamız sevmeyi bilmiyor. Sevmenin ne olduğunu bence kimse bilmiyor. Yani ilgiyle karıştırıyor. E veriyorum işte, yapıyorum işte diyor. O sevgi mi?
Tabii yemek yapmak bir sevgi ifadesi olarak.
Erkekte işte sizi neyinizi eksik bırakıyorum, sevmiyor muyum diyor. Öyle değil mi? Okutuyorum, sizin için sabahtan akşama kadar çalışıyorum. Kendin için de çalış.
Peki insanlar evlenmeden önce birbirini seviyor mu Türkiye'de?
Ali Bey, güzel bir soru sordun. Bence her şey evlenmeden önce başlıyor. Evlilik bir baskı gibi şu an Türkiye'de insanlarda. insanlarda. Çok e, öğrencim var, kadın öğrencim var. Geç kaldım kaygısı yaşıyor. Yani belli bir o belli bir yaşa kadar kariyeriyle uğraşmış vesaire vesaire ve şimdi de artık ilişki problemi yaşıyor. İlişkiye tam giremiyor doğal olarak. Erilleşmiş de. Güven problemi yaşamış. Hikayesinde güven problemi var. Sevgi anlayışı çok değişti. Sevginin içine, sevginin, sevgi heybesi, sevgiyi bir torba gibi düşünürsen bir sürü şey koyduk şu anda. Eskiden saf başka şeyler vardı. Yani eskiden bir mektup, değil mi? Senin annelerin zamanında. Bir güzel, bir çift söz, akşam yapılmış bir küçük hediye, bir ne bileyim nezaketle yapılmış bir davranış, bir naifçe yapılmış bir davranış, karşılıklı bir sohbet bile sevgi olarak algılanırken bugün onların hiçbirisi sevginin içinde değil. Bunlar zaten
Bunlar sosyal medyayla çok değişti hocam. Yani sosyal medyada kadınlar tabii ki büyük sürprizleri, büyük şeyleri görünce erkeklerin sevgilerini öyle ifade etmeleri gerektiğini düşünüyor artık ve bu beklentilerini göremiyorlar. Yani kırmızı güllerle yol yapmaları, böyle yüz iki yüz tane çiçek göndermek, hani büyük hediyeler, bunları bir sevgi ifadesi olarak görüyorlar bence. Artık kadın aradığını bulamıyor bu yüzden. Çünkü sevginin bu olduğunu düşünüyor. Ama bunlar sadece sosyal medyada üç beş kişi tarafından yaşanan şeyler. Kendi kocasının da öyle olmasını beklediği için hani diyebilirsiniz ki bir çiçek çok şey değil ama küçük bir çiçek gül gönderdiği zaman bazen yeterli olmuyor tabii. Normalde erkekler de bunu çok düşünüyor mu? Yok. Ben hiç şimdi düşünüyorum. Durduk yere eşine çiçek gönderen bir erkek arkadaşım oldu mu hiç? Ben hatırlamıyorum.
e, kime çiçek gönderirsin?
Eşine.
Kime gönderirsin çiçek?
Ben aklıma geldi herkese gönderebilirim. Ben severim çiçek göndermeyi.
Kim, kimdir o aklına gelen kişiler? Bir doğum günüdür, bir özel gündür.
Evet evet özel bir günde tabii ki.
Kendini hatırlatmak için gönderirsin çiçeği.
Yani tabii şimdi size normal bir günde çiçek göndersem çok...
Hayır bak, ben çok güzel bir yere girdim. Ben çiçekçiyim.
Benim bir çiçek tasarımı markam var, Kum Design diye. Ben o günlerde de söylerdim. Rüşvet olmayan tek hediye çiçektir.
Evet.
Dünyada. Rüşvet yerine geçmeyecek. Sen birisine çiçek verdiğinde kalbi bir şey göndermiş olursun. Hatırlatıcı.
Tabii.
Bugün bir yemek yiyecektik. Hatırlatıcı. Eziklik değildir. Ne bileyim yumuşaklık değildir. Acziyet değildir. Yani son derece bir kız arkadaşına da, annene de, eşine de, bir erkek arkadaşına da gönderebilirsin bir şey ifade etmek istiyorsan. Bir kaktüs göndermen bile bir şey ifade, ifadesidir. Anlatabiliyor muyum? Şimdi Avrupa kültüründe çiçek, insanlar kendilerine bile çiçek alırlar. Biz öğrencilerimizle yaptığımız dişil eğitimlerinde veya koza dönüşüm programlarında ben onlara kendilerine çiçek aldırtıyorum. Zaman zaman. Kendilerini nasıl hissettiklerini. Çünkü kendisini buna layık görmeyen bir kadın zaten birinden çiçek alamaz. Çünkü fazlalık olarak görür. Bak çok güzel bir yere parmak bastın. Bizim kadınımız o kadar kendisini almadan çıkarmış ki. Adam zaten ona çiçek aldığında hayırdır diyor. Var mı bu? Var yani. Bir problem var diyor. Sen bir şey mi karıştırdın diyor.
Bizim evlilik yıldönümümüzde ben çiçek gönderdim. Böyle özel tasarım bir çiçek gönderdim. Eşimle komşular da bahçede oturuyorlarmış. Çiçekçi girmiş e, kapıdan, bizim zile basmış. Şimdi onlar bakıyorlar kime geldi bu çiçek diye. Komşular şey demiş. Kesin birisi aldattı eşini özür dilemek için. Bu yoksa bu çiçek başka türlü gelmez diye. Ondan sonra çiçekçi dolaşmış, neyse demiş ki üç numarada işte oturanları gördünüz mü diye. Eşim demiş benim. Ha demiş çiçek, aa demiş bizim yıldı. Ama hiç o çiçeğin kendine geldiğini ya da herkes şey diye düşünmüş ya. Kesin birisi aldattı ve özür çiçeği bu. Başka türlü gelmez.
Ya aldatan adam karısına çiçek yollar mı ya?
Devam etmek istiyorsa yollar, niye yollamasın?
Ya niye? Ya a, bence bu kadar hikayeden sonra hala aldatan adam durup dururken karısına çiçek yolluyorsa o adamın zekasında problem var.
Ama bazen etkili etkili olmuyor mu hocam?
Hiçbir şey yapma kardeşim, tamam mı? Olduğu gibi devam et yoluna yani. Bak alışmamış kadını sen durup dururken düğün değil bayram değil çiçek yolluyorsa problem var diye algılayabilirsin.
Ama siz de aynı, niye eş içinden gelmiştir, belki yollamıştır. Adam niye yollamasın yani?
Bak ne diyorum? Gerçek bir niyetle, kalbi bir duyguyla bunu yapan adam bir gün öncesinde bunun sinyalini verir kadına. Kadınlar çok zeki Ali Bey. Bir gün önce gecesinde verir o sinyali ona. Çakar, tamam mı?
Der ki
İşte hocam problem burada işte. Ne, ne problem ne?
ya dangoz dangoz evden çıkmış, sabah kadına çiçek gitmiş.
Çünkü Türkiye'de ilişki satranç oynamak gibi hocam.
Niye?
Satranç oynamak gibi. Karşıdakinin bir sonraki hamle... Ben ilişkimde öyle olmak istemiyorum. Satranç oynamak istemiyorum. Doğal olmak istiyorum yani. Gerçekten işte kadın bunu anlar ve sürekli bu cinli düşündüğü için erkekleri satranç oynuyormuş gibi hissettiriyor yani.
Evet, haklısın. Doğru.
Ben satranç oynamak istemiyorum karımla yani. Normal sadece eş olmak istiyorum.
Doğru. Bütünlük şu an bizim şeyimiz, konu bütün.
Ha ben çiçek gönderirsem beni aldattı zanneder mi? Yok ben şunu yaparsam, sürpriz yaparsam şöyle mi olur? Yok ben eve geç gelirsem beni aldattı zanneder mi? Telefonuma cevap vermezsem bak karım çok kızar. Ee, ben bunları şey yapmak, işim vardır, cevap vermek istemiyorum.
Bunları so bunları sosyal medya yaptı ya.
Bu kadar basit.
Bunlar zaten sosyal medyanın bize dayattığı strateji oyunları ya.
Evet.
İşte senin kocan sana yüz tane çiçek almalı. yüz tane çiçeğin anlamı bu. yüz tane kırmızı gül bu anlama geliyor. Sarı lale bu anlama geliyor. İşte ne bileyim bu gece şurada yemek yersen şöyle, sabah kahvaltılarına seni götürmüyorsa böyle. İşte kocan senin gün içinde telefonunu açmıyorsa burada sıkıntı var. WhatsApp'ını görülmesini, son görülmesini takip eden insanlar var birbirlerinin. Neden biliyor musun Ali Bey? Güven duymuyor kimse birbirine. O kadar aşındık ve o kadar deforme olduk ki. Ve dolayısıyla birbirine güven duymayan iki ebeveyne güven duyacak çocuklar bekliyoruz. Çok acayip. Çocuk hayata güvenmeyi ebeveyninden öğrenir. Sen on sekiz yaşındaki oğlunun yanında veya kızının yanında birbirine güvenmeyen bir çift olarak her türlü saçmalığı o çocuğa yaşatıyorsun ve sonra o çocuktan sağlıklı bir birey, sağlıklı bir ilişki, sağlıklı bir evlilik yapmasını bekliyorsun. İmkan var mı? Biz böyle bir coğrafyadayız. Hiçbirimiz güven duyulacak bir aile hikayesinden gelmiyoruz. Mutsuz bir evliliğin var. Çocuğum on sekiz yaşında, işte üniversiteye hazırlanıyor, üniversiteye gidecek ama şimdi boşanmak travma yaratır. Yaratmaz abi, senin bu halin travma yaratıyor. Ben bazen şunu artık çok doğru buluyorum. Avrupa'da, Amerika'da, yani dünyanın her yerini hemen hemen gezdim. Çocuklar on sekiz yirmi yaş seviyelerine geldiğinde artık onlara bir birey olarak tamam teşekkür ederim sen artık hayatını kur deniliyor ya. Ben bunu doğru buluyorum. Ve on sekiz yaşına geldiğinde oğullarıma mektup yazdım. Hatta dün e, bir ünlü oğlunu on sekiz yaş doğum gününde bir mektup yazmış, böyle eşim anlatıyor. Ben de aynı mektubu Eren'e yazmıştım. Şöyle söylemiştim Eren'e. Bugün itibariyle ilişkimiz bitiyor. Sana hayatında başarılar diliyorum. Her zaman hayatın boyunca arkandayım, yanındayım, destekçinim. Ama artık sen bir bireysin ve yalnızsın demiştim. O da şok olmuştu.
Ve hakikaten de şu an yirmi bir yaşında çok zor bir on sekiz on dokuz yaş geçirdi. İlişkisiyle alakalı falan filan. Ben hep yanında oldum ama yani destek oldum, arkasında oldum ama içinde olmadım konunun. Şimdi biz acaba çocuklarımızın veya hayatlarımızda, eşlerimizin hayatında çok mu oluyoruz? Çok mu müdahale ediyoruz?
Evet.
Biz acaba kötü bir şey mi yapıyoruz o çocukları bizim en kritik zamanlarımızda yanımızda tutarak?